Burada da yok ya.
Kantinde de gören kimse olmamış. Ayrıca çay daha demlenmemiş. Ben kahve aldım.
Çok iyi yaptın. Semacığım sen ne yapıyorsun?
Ya ne var ya? Bir kere de çay yerine kahve iç, ne olacak?
Kızım Leyla yok. Yok Leyla. Biz sabahtan beri kimi arıyoruz? Leyla'yı. E sen bana çay diyorsun, kahve diyorsun, şeker. Sen ne diyorsun ya?
Üf aman Arzu ya, amma abarttın sen de. Leyla böyle bir kız. Alış artık. Macera insanı o. Bir bakarsın kaybolmuş, bir bakarsın kaçırılmış. Aa bir duyarız ki nezarethaneye düşmüş. Aa bir görürüz hastanede yatırılmış falan. Rahat ol yani. Ona hiçbir şey olmaz.
Ne haber kızlar? Bakın bunlardan hazırladım. Şimdi bunu her tarafa asıyoruz. Mutlaka gören duyan biri olur, arar beni. Hı?
Evet, mutlaka bir gören olur. Peki diyelim ki gördü. Gül yüzünü koymuşsun. Peki nerede bunun telefonu? Gören kimi arayacak Allah aşkına?
Evet ya. Bak üzüntüden ne yaptığımın farkında değilim, görüyor musun? Haklısın. Var mı tükenmez kalemin?
Ne yapacağım buna? Teker teker şimdi tükenmez kalemle yazacağım mı? Ver bir tanesini yazalım, fotokopisini çektiririz ya.
Arzu. Arzu bak en sevmediğim şey. Aksiyonlarımın sorgulanmasından hiç hoşlanmam. Kalemin varsa ver, yoksa bıdı bıdı yapma bana.
Ay hepiniz mi delirdiniz ulan?
Ulan.